Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyundaki kostümlerin hepsini aldım serisinin 3. bölümüyle beraberiz. İlk iki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şu an kartlardan çıkar zaten. O bölümlerde de baya bir taş harcayıp kostüm almıştık. Böyle taş harcanan videoları çok seviyorsunuz. Bu yüzden bu videoya bir tane like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bundan sonra şu anda fark ettiyseniz videoyu 17.30'da attım. Videolar, Brawl Stars videoları 17.30'da gelecek. Artık Free Fire videolarını sabah atacağım. Onu da söylemiş olayım. Free Fire videolarını da arkadaşlar desteklerseniz sevinirim. Günde 2 video atmaya uğraşıyorum. En azından izlemiyorsanız bile bir like atarsanız benim için çok tatlı olur. Beni desteklemiş olursunuz. Neyse, lafı uzatmayalım. Haydi şimdi isterseniz şöyle bütün kostümleri almaya doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Master League kostümlerini sizlerle birlikte alacağız. 8 saat 50 dakika sonra bu kostümlerin hepsi gittiği için böyle çatır diye alacağız. Bu kostümleri de sonraki haftalarda almayı düşünüyorum. Bakalım. Şöyle hemen çatırt diye ilk Shelly kostümünü alıyorum. 49 taşımı çatırt diye verdim. Boca Juniors Shelly kostümü. Aa, tikleniyormuş ve Amerika Shelly'yi şuradan alalım. Bu biraz Türkiye şeyine benziyor. Kırmızı beyaz. Evet, biraz da şeye benziyor. Sivas Spor'a benziyor. İkisine de benziyor. Bakalım buradan bunu okuyamayacağım. Bu garip bir şeyli. UD Çileş. Bunu okuyamam arkadaşlar. Bu biraz garip. River Plate Colts. 49 taşımızı buradan buna da vermiş olduk. Şöyle sıradan Cerro koltuğumuzu alalım bir de. Aa, bunun elindekiler güzelmiş. Gerçi hepsi aynı mıydı elindeki? Hepsi aynıymış abi. <laughs> Bir öncekine dikkat etmeyince böyle oluyor. Bunu da buradan almış olduk. Abi güzel taş bayılıyoruz. Arkadaşlar videoyu likelayıp kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kulüp Amerika koltuğumuzu buradan almış olduk. Dynamite'a geçtik mi diyecektim ki Dynamite'a da geçtik. Şöyle 50 taşımızı verelim. Flamengo Mike. Flamengo Mike'ımızı aldık. Evet, bu yine okuyamayacağım bir Mike kostümü geldi. Olsun, okumayalım. Olsun, sıkıntı yok. Okumadan devam. Şöyle şuradan hop Chivas. Chivas Mike. Bunu da alalım. Güzel. El Primo Universe Trio. Geliyordu. Hop geldi. Güney Amerika Master Ligi kostümü. Okey. El Primo Kulüp National. Bunu da aldık. Ve son olarak El Primo Shorin Tians'ı da alıyoruz. Güzel taş harcadık ya arkadaşlar. Vallahi batıyorum arkadaşlar. Bir abone olun be. Vallahi bir abone olun be. Evet arkadaşlar, bugün marketten iki tane kostüm alacağız. Birincisi Coco Rosa. Rosa'ya güzel bir kostüm sonunda geldi. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon ve özel kaplaması olan hareketleri görüyorsunuz zaten. Karizma karizma hareketler var. Şöyle 149 taş verip bunu da buradan almış olalım. Ve ikinci olarak da Dinozor Leon'u şöyle 79 taşa hop hareketleri kes, hareketleri kes. Gördüğünüz hareketleri. Yine savaşçı modeli, efekt, animasyon ve kaplaması var. 80 taşı şöyle çatır diye verdik. Evet, verdik. Evet arkadaşlar, bu hafta artık Brawl Pass sezonunda 70. kademeye geldim ve doğuştan kötü bas kostümünü sizlerle birlikte şöyle alalım. Onun dışında markette de kostümler var. Marketteki kostümleri de alacağım. Burada bir adet saf gümüş Mr. P var. Onu alacağım ve balina bekçisi Nita'yı alacağım. Özel savaşçı modeli ve özel kaplama. Gümüş kostümlerin zaten birçoğunu aldım. Ben de artık bir 25 tane falan var. Büyük ihtimalle bayağı bir gümüş kostüm aldım. Şuradan balina bekçisi Nita 79 taş gayet güzel görünümüne göre. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel ses ve kaplaması var. Buradan da Nita kostümünü böylelikle almış olduk. Bakalım diğer haftaya doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Supercell bu hafta baya güzel bir jest yaptı bize. Benim oyunda olmayan 3 tane kostümüm vardı. Ya bunlar aslında bir daha hiç gelmeyecek diye, yani son fırsat diye gelmişti. Arşivden kostümler olarak mağara adamı Frank geldi. Ben tabii ki bu kostümleri almayacak mıyım? Alacağım yani. Kaçar mı abi? Kaçmaz. Bunların hepsini buradan alacağız. Şöyle sporcu Bull'u da almak istiyorum. Yani oyunda eksik kostümlerim var diye üzülüyordum abi ve artık bu kostümleri de buradan almış oluyoruz. Şuradan Teypli Bro'u da hemen alalım. Yani marketteki geri kalan kostümleri de aldığım zaman zaten sadece burada şunu da söyleyeyim. Gümüş kostümlerin de sanırım bende hepsi var. Hermes Max kostümü, özel savaş modeli, özel efekt, özel kaplama. Bu da gayet güzel bir kostüm. Yani benim marketime bayağı bildiğiniz bir haftadır falan, hatta 2 haftadır falan hiç gümüş kostüm de gelmiyor. Sadece altınlarım kaldı. Şuradan Burger Lou'yu da alalım. Burger, burger ne diyorsanız artık. Evet, marketi yine soyduk abi. Güzel soyduk valla. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna eklenen Stu ve Poco kostümünü de sizlerle birlikte alacağız. Özel savaşçı modeli ve özel kaplamalı 49 taşla Stu kostümünü alıyorum. Bence şu anda Stu'nun en iyi kostümü bu diyebiliriz. Zaten diğeri böyle çok da bir şey yok gibiydi. Ve şu anda bence açık ara en iyi Poco kostümü Pis Poco. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel ses, özel kaplama, her şeyi var ve buna rağmen 149 taş. Bu da bayağı bir iyi. Bunu da buradan böyle almış olalım. Evet arkadaşlar, şöyle ufak bir hata oldu. Ben Brawl Pass yolundakini videoda almayı unutmuşum. Prenses Shelly kostümünü videoda alamadık ama neyse, sağlık olsun. Şimdi şöyle ben marketime gelmek istiyorum. Bugün marketimde kötü kraliçe Pam ve yakışıklı Colt kostümü var. İkinci 300 taşlık kostüm arkadaşlar. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel kaplama, her şeyciği var. Zaten Pam'in bence yani direkt en iyi kostümü bu.
Dönme animasyonunu falan da gördük. Dansını da ediyor. Kötü Kraliçe Pam kostümü. İkinci 300 taşlık kostüm benim bayağı bir hoşuma gitti. Yeni yakışıklı Colt kostümü, özel savaşçı modeli, özel animasyon ve özel kaplama. Yani bu kostüm benim gerçekten Colt kostümler arasında fiyat performans olarak bayağı bir hoşuma gitti. Bilmiyorum, büyük ihtimalle sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Neyse, böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.